Esenlikler arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine bahçeden video çekiyorum. Sorulara da cevap veriyorum arkadaşlar. Ee, arada bir geliyor. Hocam bu Göktürklerde ve önceki Türklerde ve sonraki Türklerde bol bol biz bu e, ulu motif olarak, mitsel motif olarak, kurucu figür olarak bozkurtu, kurdu çok görmekteyiz. Ulusal Sirius'la alakalı kurdu çokça görmekteyiz. Ee, ama bunun kökeni hakkında son zamanlarda bizim bazı Doğu Asyacı arkadaşlar filan ee, kurt aslında Türklerin motifi değil, işte Hint Avrupalılardan geliyor deniyor. Böyle yorumlar da görüyoruz filan. Bunun bir gerçekliği var mı filan gibisinden. Şimdi arkadaşlar e, beni biliyorsunuz. Ben önceden Batı Avrasyacıydım. Ama sonraki dönemde bu genetik analizler çıktıkça ve verilerle bunları da karşılaştıkça ilk Türklerin, ilk Türkçe konuşanların, ön Türk dilini konuşanların artık Batı Avrasya'da, Uralların güneyinde olduğunu düşünüyordum ben önceden. Şimdi artık e, Doğu Asya'dan çıktığını düşünmekteyim. E, gayet de uyduğunu, e, gerek etnolojik gerek arkeolojik veriler ve genetikle birlikte gayet de uyumlu. Şimdi ben bunu deyince tabii çokça takipçi kaybettik. Ben diğerleri gibi bazı tarihçilerimiz gibi böyle hamaset falan yapıp otuz bin, kırk bin, elli bin yıllık Türk tarihidir, şöyledir, böyle deyip böyle parama, işime gücüme bakmıyorum kardeşim. Ben bilimden ayrılmamaya çalışıyorum. Bak, Türkçü olmama rağmen, Atatürkçü ve Kemalist olmama rağmen Türk kültürünü yaşatmak, gençlere öğretmek, e, onun devamcı, devamcısı olmak istememe rağmen arkadaşlar ben tarih alanında bilimden de ayrılmam. Neyse onu söylemeye çalışırım. Bir sürü dediğim gibi takipçi kaybettim, bir sürü yorumlar aldım, şöyledir böyledir, sana ne oldu işte sen birileriyle falan. Hayır kardeşim, ben Kemalistim, Atatürkçüyüm, Türkçüyüm, Türk kültürünün üstünlüğünü her zaman savunuyorum falan ama neyse de o. Doğu Asyalı olmak da kötü bir şey değil kardeşim. Doğu Asyalılar çok çok daha benim gözümde zekidirler. I Q olarak, dayanıklılık olarak. Dolayısıyla ilk Türkler Doğu Asya'da çıkmış ama fetihçi oldukları için batıya doğru yayılıp İranilerle karışmışlar, Urallarla, Yeniseylerle karışmışlar, çoğunluğunu Türkleştirmişler, Türklük içine katılmış. Fetihçi kavmin özelliği budur. Bütün fetihçi kavimlerin özelliği budur. Giderler, hakim olurlar, anlayış gösterirler, hakim oldukları kavimle onlarla karışırlar ama Türklük baki kalır. Diğer fetihçi kavimlerde de böyledir. Dolayısıyla bu kötü bir olgu olarak kabul edilmemesi gerek. Ama bizim hamasilerin, bizim hamasi bazı tarihçilerin, şovmen, popülist tarihçiler diyelim veya araştırmacılar, işte aa, şu Türk, bu Türk, işte herkes Türk, bütün dünya Türk filan. Millet seviyor böyle şeyleri tabii. Para da kazanıyorlar. Konuşuyor. Ben yapamam kardeşim. Ben bilimsel tarihçiyim. Türkçü de olsam. Neyse o. Ha şimdi Bozkurt anlatısı konusuna gelelim.
Şimdi e, bu çok sorgulanmaya başladı. Şimdi e, Türklerin Doğu Asyalı, ilk Türkçe konuşanların diyelim, Doğu Asya'dan çıktıkları düşünülünce, şimdi bazı arkadaşlar ya hocam işte hani e, Wusunlar Hint Avrupalı olabilir. İşte onlar da Wusun anlatılarında milattan önce ikinci yüzyılda hani Çin kaynaklarında açıkça geçiyor bu Hanshu'da, e, Shiji'de, Sima Qian'in yazdığı falan falan. Hani Wusunlarda bir e, kurttan türeme anlatısı var. Aynı işte sonraki bizim aşinalar, Göktürkler hani e, bir kavimle savaşıyor, düşman kavimle savaşıyor, bütün soyu kırılıyor, bir tane oğlan kalıyor filan. Kolunu bacağını kesiyorlar diyorlar. Bizim tarihçiler öyle çeviriyor. Bu yanlış. Kolunu bacağını kırmak. Kesersen ölür çocuk. Bunu eski insanlar da bilir. Bu mantığa aykırı. Kolunu bacağını kırıyor. O orada bir dişi kurt geliyor, onu besliyor filan. Bizim Göktürklerde vardır işte biliyorsunuz. Gider Ergenekon'da, mağarada filan e, onunla çiftleşir ve aşina soyu ondan gelir. Yani bütün Türkler değil, Türklerin aşina soyu ondan gelir. Sonradan bu anlatı yayılır işte bu bozkurt, dişi bozkurt anlatısı filan. Bu anlatının çok çok benzeri, direkt Çin kaynaklarına baktığımız zaman biz arkadaşlar Wusunlarda olduğunu görüyoruz Göktürklerden önce. Wusunlarda da bir çocuk bir komşu kavimle savaşıldığı sırada onun bütün e, şey efradı öldürülür. Bir tek çocuk sağ bırakılır. E, bir nehir kenarında bu çocuğu bir dişi kurtla bir de e, Hanshu'daydı sanırsam, Şiji'de değil ama Hanshu'daydı. Bir de şey var, karga gibi, kuzgun gibi bir hayvan da onu besler. Dişi kurt da onu besler. Sonra dişi kurtla çiftleşir. Ondan sonra onun soyunu e, sonradan o çocuk güçlenir, büyür. Onu bir anlatıya göre Hun Kağan'ı Batur alır yanına, Kummu olur. Bir anlatıya göre de Yüeziler alır deniyor ama muhtemelen Batur alıyor, yani Mete alıyor yanına, işte kendine katıyor, ondan sonra o da kendini Hunlara dahil görür. İşte Wusunlar Hunlara katılır, şöyledir böyledir. Tabii sonralara ayaklanırlar, tekrar Hunlara katılırlar ama eninde sonunda Wusunlar sonra Hunluk içinde, Akunluk içinde, sonra da Oğuz Yabgulu içinde karışırlar. Eğer Hint Avrupalı olsalar dahi Türkleşirler arkadaşlar ki Hint Avrupalı olduklarına dair de kesin veri yok. Şu anda genetik üzerinden ilerleyen bizim bazı arkadaşlarımız ya işte bu daha çok hani Batı sakalarından biraz daha düşük Doğu Asya'sı var, düşük Slav Grave var, işte olabilir. Bakın arkadaşlar, şu anda genetik verileri inceleyen batılı tarihçiler de, batılı genetikçiler de ona, Wusunlara direkt Hint Avrupalı demiyor. Bak bizim Doğu Asyacı arkadaşlarımız tamam heyecanla falan ya bunlar işte Türk değil şöyledir böyle falan. Onlar bile diyor ki ya bu bir geçiş kavmi gibi bir şey. İçinde İrani kitleler de var. Proto-Türk kitleler de var. Ve belki e, Ön Ural, Yeniseyli halklar da olabilir diyor Wusun kavmi için. Kesin konuşmuyorlar. Hemen siz de atlamayın. Ya bu Hint Avrupalı bizim Türklerden değil ya. İşte Doğu Sakalarından olabilir, Batı Sakalarından olabilir. İşte muhtemelen Doğu Sakaları. Bunlar Türk. Atlamayın kardeşim. Batılı tarihçiler de öyle atlamıyorlar şu anda. Bir geçiş kavmi gibi düşünüyorlar. Yani o Wusun boylarının içinde Türkçe konuşanlar, İrani dil, Doğu İrani konuşanlar, işte Yeniseyler, bunlar birbirleriyle karışıyorlar. Bir Vusunluk, konar göçer, süvari Vusunluk. Zaten sonradan öyle veya böyle hepsi Türkleşiyor arkadaşlar. Akunluk ardından Oğuzluk içinde, yani Batı Türkleri diyelim, sonradan Oğuzluk içinde bunların hepsi Türkleşiyor arkadaşlar. Onu da belirteyim yani. Öyle veya böyle ama bu anlatıyı önceden görüyoruz. Şimdi bundan yorum yapan bazı arkadaşlar. Bir de e, işte Romalılarda Romus Romulus, ünlü Romus Romulus anlatısı var ya. Bu e, Lupa olarak geçiyor. Dişi kurt tarafından bu Romus Romulus küçüklüğünde e, beslenirler. Ondan sonra büyürler filan, güçlenirler bu dişi kurtun beslemesi sonucunda filan. Ondan sonra da işte e, hükümdarlıklar, yani ilk şehri kurar. Tabi e, Romulus e, Romus'u öldürür bilmem ne filan, o kurar da. Ya bir sıra anlatı, neyse oralara girmeyeyim filan. E buradan da işte ya burada görüyoruz biz işte buradan da Hint Avrupalı arada şey bulamıyorsun ama Hint İraniler filan, Doğulu Aryanlar diyelim, Doğu Hint Avrupalılarına filan bu geçişi göremiyorsun ama bunu gören arkadaşlar diyorlar ki ya işte bu Hint Avrupalıdır, bizim Türklere sonradan geçmiştir, işte Bozkurt'ta şöyledir böyledir, hemen atlıyorlar. Kardeşim atlamayın önce. Bir kaynaklara bakın. Pardon, şu aralarda böcekler möcekler geliyor. Şu anda tabii doğanın içindeyiz. Böcekli olur. Bu arada dediğim gibi kuş sesleri, tavuk sesleri, horoz seslerini duyabilirsiniz arkadaşlar. Onu da belirteyim. Neyse. Şimdi arkadaşlar atlamadan önce şunu bir bilin. Bu Ob Nehri civarlarında, Orta Sibirya'da ve Altay Sayan civarlarında arkadaşlar milattan önce üçüncü yüzyıl, ikinci milattan önce üçüncü bin yıl, ikinci bin yıllara tarihlenen, hatta daha öncesine de tarihlenen petroglifler, kaya resimleri var. Buralarda o sıralarda en e, geniş görüşe göre, kabul gören görüşe göre Ön Ural ve Ön Yenisey atalar yaşıyor o civarlarda arkadaşlar, tamam mı? İşte bunların torunları şimdi Yukagirler, Evenkler, Samoyetler, Finugorlar filan falan, bunlar çeşitli kavimler var. Bunların petrogliflerinde arkadaşlar, ki ben bunların sadece bu Ön Ural, özellikle Ön Yenisey, Yenisey halkları olduğunu düşünmüyorum. Buralara çok erken dönemlerde Türkçe konuşan kısım kısım boylar doğudan kopup da buralara gidip bunlarla karışmaya başladı ki benim haplogrubum olan en eski Türklerde gördüğümüz Amur'dan çıkma C iki A, C F bin yedi yüz elli altıyı tam milattan önce üç binlerde oralarda görüyoruz. Dolayısıyla bizim Türkçe konuşan bazı, ön Türkçenin versiyonlarını, erken versiyonlarını konuşan bazı atalar gidip oralarda bence karışmaya başladılar. Ha bir kesimi doğudaydı. Ee, Cis Baykal'la gitmişler ama bir kesimi de Trans Baykal'daydı, yani Baykal'ın doğusunda kalmışlardı. Onlar bir Türklüğü oluşturdu. Bunlar oralara da gitti. Yeniseylerin içine girdiler. Orada ayrı bir Türklüğü oluşturmuş olabilirler. Hala veri bekliyoruz. Bu Glasgow'un devamı Geyik Taşı kültürünün ben içinde Türkçe konuşanlar da olması gerektiğini halen düşünüyorum. Ee, dolayısıyla oralarda bu Yenisey halkları arasında, Yeniseylerin ataları arasında Türkçe konuşan kavimler de vardı. Bunlarla beraber de hareket ettiler diye düşünmekteyim. Şimdi oralarda arkadaşlar bu petrogliflerde biz açıkça kurt, kurt insan motiflerini görüyoruz.
O ön Urallar halklarıyla ilişkili bölgelerde, Ob Nehri çevresinde filan biz açıkça bu kurt petrogliflerini görüyoruz arkadaşlar. Ee, bazı petrogliflerde, Ob Nehri civarlarındaki petrogliflerde böyle kurtla adam kan kardeşi oluyorlar mesela. Onu belirten motifler var. Bazılarında da adam kurt, kurt adam gibi böyle karışık böyle motifler var. Yani biz buradan bazı Fin-Ugorlar, hatta bak sonraki Fin-Ugor kavimlerinde de arkadaşlar, çeşitli Fin-Ugor kavimlerinde de kurdun biz kurucu ata olarak, totem olarak tapıldığını da, ulu ruh olarak tapıldığını da görüyoruz zaten sonraki Fin-Ugor kavimlerinde filan da. Dolayısıyla en kötü ihtimalle Hint Avrupalılardan değil, bize buralardaki bu Paleo-Sibiryalı, Sibiryalı halklardan geçmiş olması gerektiğini düşünmekteyim ben. En kötü ihtimalle arkadaşlar. Hint Avrupalı neden olamaz? Hint Avrupalı neden olamaz biliyor musunuz arkadaşlar? Hint Avrupalılarda, bizim Türklerde veya o Samoyedler veya Ön Ural halklarında olduğu gibi kurt kurucu bir motif hiçbir hiç hiçbir Hint Avrupalı halkta yok. Kurucu motif olarak göremezsiniz. Ulu ruh olarak da göremezsiniz. Totem olarak da göremezsiniz. Aksine bütün hepsinde kötücül olarak görürsünüz. Arkadaşlar, kötücül olarak görürsünüz. Hatta bakın bizimle en çok ilişkili, hani ha burada şey diyebilirler ya, o zaman İskitlerde biz görüyoruz. Hani böyle bazı İskit boylarında falan Ovidius bile bahsediyor. Ta Epixolaex Ponto'da, batıda, batıdaki İskit boylarında bile. İşte bazıları e, kurt başlıkları falan takıyorlar, ateş çevresinde dönüyorlar, çeşitli ritüeller gerçekleştiriyorlar falan. İnsanlara saldırıyorlar, şöyledir böyle. Hatta Urartuluların e, bu Sarduni dönemine tarihlenen tabletlerinde e, o sıralar tam da İskitler biliyorsunuz arkadaşlar milattan önce yedi yüzlerin sonlarına doğru e, Derbent geçitlerinden, Kimerlerin peşinden giriyorlar filan, çeşitli Urartu merkezlerine saldırıyorlar. Tuşpa başta olmak üzere. O diyorlar ki o tabletlerde Urartulular ilk defa karşılaşıyor. Bu adamlar kurt gibi uluyorlar. İşte kurt börkleri takmışlar, başlıkları takmışlar. Kurt gibi ulayarak bize saldırıyorlar filan. Dolayısıyla İskit, çoğu İskit boyunda, çoğu Saka boyunda biz e, onun gerçekten de bizim sonraki Türklerde olduğu gibi böyle bir kurucu motif, e, ulu ruh, e, bir totem aracı olarak e, inanıldığını görmekteyiz. Şimdi bunu bunu şey yaparlar. Ya bu Hint Avrupa. Bunların hepsi Hint Avrupalıydı. Hint İraniydi filan. Dolayısıyla ben buna ben buna onay vermiyorum. Tamam abi, geleceğim. Şimdi geleceğim abi. Ee, inanmıyorum kardeşim. Bu bence bu doğulu etki. Yenisey, Ural etki bu Sakalara, İskitlere en kötü ihtimalle ön Türk etkidir arkadaşlar. Sakalar, İskitler çeşitli birbirleriyle de savaşan bir sürü kültüre ayrılır. Bir sürü boylar vardır. Ee, bunların arasında İranice konuşanlar da vardır, Türkçe konuşanlar da vardır. Yenisey Türkçe konuşanlar da vardır. Olabilir. Olabilir. Bunların hepsini böyle bir poşete torbaya atıp hepsine bir anda İrani, Doğu İran demek veya hepsine birden Türk demek filan doğru değil. Ben buna katılmıyorum. Ama dediğim gibi bu kurt motifi Hint Avrupalılardan gelmiyor. Şimdi Bu benim savunumu destekleyen, Hint Avrupalılardan neden gelmediğini destekleyen başka bir şey daha var. Gidin kardeşim, madem İrani falan diyorsunuz. Doğu Hint Avrupalı kolu bunlar. Gidin şeylere bakın. Zerdüşti, Avesta metinlerine bakın. Veya daha köklü olan Hindistan'a gidin. Hint metinlere, Vedik metinlere bakın. Veda metinlerine bakın kardeşim. Orada nasıl bahsediliyor kurttan? Hiç baktınız mı? Hiç baktınız mı? Zerdüşti, Avesta metinlerinde kurt, e, bu iyilik tarafı olan, iyi düşünce, iyi ruhlar tarafında olan Vohumanah ve Ahura Mazda tarafında değil, direkt Ehrimen tarafında kötücül, yıkıcı, yer altından çıkan Ehrimen'in ürettiği yıkıcı bir motif olarak, yıkıcı, hiçbir şekilde tapılmaz, nefret edilen bir figür olarak görülür. Vedek, Vedik mitolojiye bakın, Vedalara bakın arkadaşlar. E, Mahabharata, Ramayana destanı anlatılarına bakın Hintlerdeki. Orada ne diye geçiyor? Orada da yıkıcı, yıkıcı, tamamıyla yıkıcı motif olarak geçiyor arkadaşlar. Kötü düşünce olarak geçiyor. Urka olarak geçer direkt. Irk, Urka. Yıkıcı ve Yama ile ilişkilendirilir. Yama. Yama tanrısı, yıkıcı, yeraltı tanrısı, kötücül tanrı ile ilişkilendirilir. İnsanlara iyilik getirmez. Vurkalar, kurt adamlar, kurtlar, kötücül olarak yok edilmesi gereken varlıklar olarak görülür. Ha, doğudaki Hint Avrupalıları, Aryanları, İranlıları bırakalım, Batı Hint Avrupalılara bakalım. Gidin Yunanlara bakın. Likaoslar. Likaoslar. Bunlar Sirius'la alakalı kurt motifleri falan bahsetmiştim zaten. Bunlar da tamamen kötülük getirici, yazın hastalık getirici, kurt, bozkurt, ulu kurtlar hepsi hastalık getirici ve kötücül olarak görülür. Antik Yunanlarda, Antik Helenler'de. Başka mesela ne var? Dediğim gibi Romalılarda tamam Romus Romulus ama hiçbir şekilde sonraki Romalılar bunu böyle kurucu ataymış, totemmiş, böyle kurucu bir figür olarak görmezler. Kutlanmaz. Ben zaten Antik Roma tarihçisiyim. Onların iki yüz üç yüz tane bayramlarını işledim, baktım, ritüellerine baktım, bayramlarına baktım. Hiçbirisinde kurt böyle ululanmaz. Totem olarak gösterilmez. Kurtla hiç ilişkileri bile yoktur. Sadece bir anlatıdır. Bu anlatı da zaten Romalılara, Romalılarda değil. Titus Livius bilinçli bir şekilde Etrüks anlatısını eklemiştir. Bu Etrüks anlatısıdır. Romalılar bilmez. Böyle kurt kurucu. Sonradan Titus Livius Augustus döneminde oluşturmuştur bu anlatıyı. İşte atalarını hani daha kökten bir merkeze bağlamak, işte Truvalılara bağlamak falan falan. İşte kurt da besledi bizim Romus Romulus atamızı falan falan. Gitmiş Etrükslerden aynısını almış, işlemiş. Romalılarda böyle bir şey yok. Kurucu motif falan yok arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ha, bazıları şeyi düşünebilir. İşte Kuzey Nordikleri, Kuzey Germenleri, sonraki Vikingler falan ne olacak? E onların da mitolojilerine bakarsanız, güneydeki Germenlerin mitolojilerine falan bakarsanız, sonradan çıkan Fenrir, Ulu Kurt, Bu yıkıcıdır. Kurucu falan değildir. İyilik getirmez, yıkıcıdır Fenrir. Dünyayı yok eder. Thor'la savaşır falan falan. Dünyayı yok eder. Ha, şey düşünebilirsiniz. Ulfetnarlar ne olacak peki? Hani berzerkerler var, bir de Ulfetnarlar var. İşte kurt börklü ateş çevresinde e, kurt postuna bürünüyorlar, sonra insanlara saldırıyorlar falan. Bunlar kutsal kabul ediliyor falan. Arkadaşlar Vikingler, kuzeydeki Germenlerde var sadece bu Ulfetnar özelliği. Ve Vikinglerin bütün kültürlerinin temelinde Türklük vardır. Nasıl Türklük vardır? Hunların etkisidir de bu. Bizim Avrupa Hunları gidiyorlar, onların başına bey oluyorlar. Saksonya'dan itibaren o Kuzey Germenlerinin, Vikinglerin ataları, Nordiklerin, Varyakların başına bey oluyorlar. Onlara savaşmayı öğretiyorlar. Onlara doğa ruhlarını, hayat ağacını, Yggdrasil'i öğretiyorlar. Ee, iyi demir kullanmayı öğretiyorlar. Kadın erkek biliyorsunuz eşitliği, onlar da savaşçı filan. Yarlar var, beyleri var bizim Türklere benzer. Kurultayları vardır, Tingler bizim kurultaylarımıza benzer filan. Bunların hepsi aslında bizim Türklerden gelir. Bunu da nereden söylüyorum? Bunlar da Germen, Kuzey Germenler. E, Güney Germenlerinde niye hiç böyle bir şey yok? Hiç böyle kültürel olgular yok. Ama Kuzey'in Nordiklerinde, Vikinglerin atalarında var. Bu da Asya Hunların oralara etkisi. Biliyorsunuz bu, bu konuda makaleler, Karl Hölksön vardı. Makaleler yayınladı ya. Bunların ilk beyleri açıkça bizim Asya Hunları ile ilişkili R B R A Z doksan üçün çeşitli dalları bizim Q'ları falan çıkarıyorlar oradaki İsveç'teki o şeyde. Ee, neydi o şehrin adı? Şimdi şehrin adı aklıma gelmedi. O şehirde falan, o kurganlarda falan ilk beyleri falan gerçekten gitmiş Hun beyleri bunlara bey olmuş. Bunlara savaşmayı öğretmiş. Dolayısıyla buradan geliyor Ulfetnar. Bizim Türk etkisidir bu da. Dolayısıyla şunu söylemem gerek. Hint Avrupalılarda bu figür kurucu figür değil. Yıkıcı figür, kötücül, yok edilmesi gerekir. Dolayısıyla Hint Avrupalılardan bizim Türklere geçmiş olamaz diye düşünüyorum. Ben en azından en kötü ihtimalle Samoyedlerden, Yeniseylerden, eski Ural atalardan falan geçmiş olabilir. Çünkü oradaki petrogliflerde bunu görüyoruz. Veya, veya arkadaşlar birlikte oluşmuştur. Çünkü konar göçer halklarda e, kurt gibi hisseder konar göçer, o süvariler, o savaşçılık, taktikler, akın yapma filan kendilerini kurtla ilişkilendirirler. Yani farklı farklı yerlerde bu konar göçerliğe geçiş sürecinde bozkurt önem kazanmış olabilir. Türkler de ayrı, şeyler de ayrı. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar Şişi'de ve Hanshu'da Göktürklerden öncesi Hunların da e, açıkça bozkurttan türediğini, kurttan türediğini belirtirler arkadaşlar. Hatta Şiji'de, Hanshu'da değil, Hohanshu, Geç Han dönemi kitabına bakarsanız Hohanshu kitabında ne diyor? Hohanshu kitabında, Çin kaynaklarında Hunlar diyor, bunu şunu söylerler. Bir dağdaki bir mağarada bir kurt adam, bir kurt adamla bir kadın çiftleşiyor. Hunlar ondandan geliyor diyor. Hohanshu'da, Geç Han dönemi kitabında. Beyşi'ye bakarsak da o da şey söylüyor. Kuzey Hanedanlıklar kitabıdır Beyşi'de. Dişi bir kurtla bir adamın çiftleşmesinden Hunlar türedi diyor.
Bir de anlatı var biliyorsunuz. Bir han kız, şey Kaan kızının gidip kurtla çiftleşmesi falan falan anlatısı da var. Hatta daha önceki anlatılarda, Hunlardan önceki dönemlerde kuzeyden iki geyikle iki kurt, ulu kurtun getirildiğini, buradaki bu kuzey e, savaşçı kavimlerinin ata yadigarları, ulu ruhları olarak Çinler ele geçirmiş filan. Bu da var. Dolayısıyla arkadaşlar çok erken dönemlerden itibaren biz, tabii geyik de çok önemlidir. Özellikle geyik daha da önemlidir. Dağ keçisi filan daha önemlidir ama kurt da bizim Türklerde çok erken dönemlerden beri var. Ve bu Hint Avrupalılardan geçmemiştir bence. Geçmemiştir kardeşim. Uyuşmuyor. Uyuşmuyor. Onların zihniyetine uyuşmuyor kardeşim. Dolayısıyla dediğim gibi burada Sibirya'da çok erken dönemlerden itibaren bu algı, bu totem, bu ulu ruh oralarda oluşmuş. Belli. Ortak bir şekilde oluşmuş. Sonra da bunun devamcısı da Türkler olmuş. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu konuda da bunu belirtmek isterim. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.